Merhaba, alkolsüz otel gezilerimiz devam ediyor. Bugünkü durağımız Algora Otel'in plaj ve deniz bölümü. Otel denize yaklaşık 500 metre mesafede. Otelin önünden fazla trafiğin bulunmadığı yoldan karşıya geçiyoruz. Sahile gitmek için ayrılan ve diğer otellerin arasından geçen yoldan denize gitmek için yürümeye başlıyoruz. Sahile ulaşmak için yürüyüşümüz yaklaşık 6 dakika sürdü. Tabii bu yürüme hızına göre değişiklik gösterebilir. Bulunduğumuz bölümün sonunda yabancı turistlerin de bulunduğu otellerin plajları, sağında ise alkolsüz başka bir otelin plajı, onun yanında deniz motoru gibi araçlar kiralayabileceğiniz bir işletme ve onun yanında da Algora Otel'in plajı bulunuyor.
Plajın kenarında günün belirli saatlerinde hizmet veren çeşitli içeceklerin bulunduğu bir kafe var. Plajda müşteriler için yeterince şezlong ve şemsiye bulunuyor. Denizi çok sığ sayılmaz. İskelesi yok. Plajın iki tarafı genelde çok sakin oluyor. Algora Otel'in denizi ve plajı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sizi insana huzur veren dalga sesiyle baş başa bırakıyorum.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.